Değerli kardeşlerim, bu videoda İslam'ın israfı yasaklayan öğretilerini ve tasarrufun hayatımıza getirdiği bereketi keşfedeceğiz. Sahip olduğumuz her nimetin bir emanet olduğunu hatırlatan Kur'an-ı Kerim'de yiyin, için, fakat israf etmeyin çünkü Allah israf edenleri sevmez. Araf 7-31 ayetiyle israfın zararını öğreniyoruz. Bu videoda israfı yaşamımızdan nasıl çıkarabileceğimizi, kaynaklarımızı en verimli şekilde kullanarak tasarruf kültürünü nasıl benimseyebileceğimizi ve bu sayede hem bireysel hem toplumsal anlamda nasıl bereket kazanacağımızı ele alacağız. Günlük yaşantımızda zamanımızı, enerjimizi ve malımızı gereksiz harcamalardan uzak tutmanın yollarını, akılcı tüketim ve paylaşma bilincini geliştirme önerilerini sizlerle paylaşacağız. Rabbim bizlere sahip olduğumuz nimetleri doğru kullanmayı, israftan sakınmayı ve tasarruf bilinciyle yaşamamızı nasip eylesin. Videoyu izleyin, ilham alın ve hayatınıza bereket katın.